Merhabalar, ben Doktor Nazan Walpoth, Bern Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi Kardiyoloji Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Aynı zamanda İsviçre Türkiye Hekimler ve Sağlık Akademisyenleri Derneği Başkanıyım ve de Kanton Bern milletvekiliyim. Size bir iki bilgi vermek istiyorum. Zor bir süreçten geçiyoruz. Bu pandeminin çok ciddi olduğunu artık sanırım herkes anlamıştır. Ancak el ele verirsek başarabiliriz. Umarım yararlanabilirsiniz. Başka sorular gelirse de onları yanıtlamak için buradayım. Teşekkürler. Sorun çok ciddi. Elimize bugün ulaşan rakamlara göre İsviçre'de 13.233 koronavirüs pozitif vaka var ve 251 ölüm. Bu sayı çıkacaktır çünkü önümüzdeki 2 hafta tepeyi göreceğimiz, yani peak yapacağımız düşünülüyor. Dünyadaki toplam sayı bugün itibariyle 587.677 kişi ve 27.191 ölümden bahsediyoruz. Bu çok çok ciddi bir pandemi. Bu yüzden buradayım, bu yüzden bu konuları konuşacağız. Ben son dönemde bir sürü hastamdan, tanıdıklardan, her yerden soru topladım. Bu soruları tek tek yanıtlamaya çalışacağım. Eğer aklınıza başka sorular gelirse lütfen videonun altına siz de ekleyiniz. İlk gelen soru, koronavirüs yeni midir hocam? Koronavirüs yeni değildir. Bilinen bir virüs türüdür. Koronavirüs büyük bir virüs ailesinin bir alt türü. Sadece 7 tanesi insanlara bulaşabiliyor. Elektron mikroskop altındaki görüntüsü taç şeklinde olduğundan ve Latince korona taç demek olduğundan koronavirüs denmiş. Virüsler canlı dinamik yapılar, zaman içerisinde değişiklikler olabiliyor. Bilirsiniz, basından da takip etmişsiniz. 2000'li yıllarda bir grup koronavirüste mutasyon dediğimiz bazı genetik değişikliklerle virüs üst solunum yolundan alt solunum yoluna geçmiştir ve zatürreye sebep olmaya başlamıştır. O bağlamda salgınlar olmuştur. Çok daha ölümcül koronavirüs türleriyle, mesela SARS veya MERS, SARS, Uzak Doğu, MERS daha Orta Doğu civarında ve ciddi ölümcül vakalar görünmüştür o devrelerde. Fakat bu salgınlar daha çok lokal kalmıştır. Buralara kadar gelmemiştir. Bu yeni üçüncü virüsün adı COVID-19 veya SARS-CoV 2019 diye adlandırılmıştır. Çünkü ilk vakalar 2019 yılında çıktığı için bu böyledir.
Çok bulaşıcı bir virüstür ve %80 insanda hastalık hafif geçebiliyorken %20'de ağır seyredebiliyor ve bunların bir kısmı da ölümcül olabiliyor. Ölümcüllükle ilgili tam sayılarımız yok. Ülkeden ülkeye değişkenlik gösteriliyor. Bunun yapılan testlerle de alakası var. Ne kadar test, kaç ölümcül, yüzdeyi saptamada çok önemli. Ama bilmemiz gereken bulaşıcı, potansiyel, özellikle riskli hastalarda, o konuya gireceğim, komplikasyon yapabilen, öldürebilen, ağır bir zatürre yapıp öldürebilen bir virüs bu. İkinci sorumuz nasıl korunuruz hocam? Türkçe özellikle Bundesamt für Gesundheit'in, yani Sağlık Bakanlığı'nın flyer'ı var ve Türkçe videoda çekildi. Lütfen hani sayfasına giriniz, internetten görürsünüz. En önemlisi ellerimizi sık sık en az 20 saniye yıkamamız, kimsenin elini sıkmamamız, öksürme, hapşırma durumunda kalırsak kol içine doğru ya da bir mendile doğru bunu yapmamız, mendili aksırdıysak veya öksürdüysek bunu hemen atmamız. Dışarı çıkmak zorunda kalırsak son kurallara göre acil ihtiyaç dışı veya eczane, doktor muayenesi gibi nedenler dışında çıkılmaması ve çıkılırsa da 2 metre mesafeyi koruyarak diğer insanlarla bir araya gelmemiz öneriliyor. Başka sorularınız olursa veya doktora gitmek zorunda kalırsanız doktorunuza telefon etmeden gitmemeniz öneriliyor. Yani basit korunma yöntemleri bu. El yıkama için özel videolar var. Hani 20 saniye en az olacak. Yani hakikaten iyi bir el yıkama. Sabun yeterlidir. Dezenfektan, sterilium gibi maddeler sabunun olmadığı ortamlarda kullanılabilir. Ama virüs sabuna karşı dirençli değil. O yüzden güzelce ellerinizi sabunlamanız ve elin ağız, burun, göz mesafesine gelmemesi önemli. Çünkü virüsü ağızdan, burundan, gözden alabiliyoruz. Bu bakımdan hani koruyucu gözlüğün önemi de ortaya çıkıyor. Şimdi diğer sorulara geçelim. Bir diğer sorumuz nasıl bulaşır? Enfekte bir kişiyle, yani bu şikayetleri olmasa bile enfekte olabildiğini biliyoruz koronada. 15 dakikadan fazla bir süre 2 metreden daha yakın bir mesafede bulunmamız yetebiliyor. Virüs damlacık yoluyla bulaşıyor. Yani kişi öksürür, hapşırırsa üzerimize veya ortama, bulunduğumuz ortama ağız, burun veya göz yoluyla alıyoruz. Ya da bu kişinin öksürdüğü, hapşırdığı virüsü Bir yere herhangi bir satıha geldiyse, yüzeye geldiyse orayı elleyerek, elimize, ağzımıza, burnumuza, gözümüze getirerek yine bulaştırmamız mümkün. Söylediğim gibi çok bulaşıcı bir virüs. Bir başka soru, ne tür şikayetler yapıyor? Yani son günlerde koku almamayla ilgili biliyorsunuz ayrı şeyler okuyoruz. Yani en sıklıkla sık şikayetler öksürük, özellikle kuru öksürük. Ama şey de olabilir, balgamlı da, yani balgamlı diye korona değildir diyemeyiz. Hani bunu da altını çizmek isterim. Boğaz ağrısı, nefes darlığı, ateş veya ateş hissi, hani sıcaklama hissi, kas ağrısı. En sık gördüğümüz şikayetler bunlar. Daha az olarak baş ağrısı, mide bağırsak şikayetleri, ishal gibi, nezle gibi şikayetler de olabiliyor. Yani basında nezle gibi olmuyor diye okuyorsak da öyle değil, nezle gibi de olabilir. Bu şikayetler başlayınca önerimiz bizim bu kişilerin 10 gün evde kalmaları.
Bir başka
Toplumu koruma açısından. Soru, bir başka soru, hastalığın kuluçka devri ne kadardır? İnsanlar ne kadar zaman bulaşıcıdır? Enkübasyon dönemi, yani kuluçka devri dediğimiz süre ortalama 5 gün. Yani virüsü alıp hastalık belirtilerinin ortaya çıktığı süreye diyoruz biz kuluçka devri. Bu süre ama 14 güne kadar sürebiliyor. Ne zaman bulaşıcıdır derseniz, yani genelde diğer üst solunum yolu veya alt solunum yolu enfeksiyonlarında hapşırığın yoğun olduğu dönemler en yüksek bulaş devresidir deriz biz. Fakat koronaya dair yayınlarda bulaştırıcılığın semptomlar daha ortaya çıkmadan da olabildiğine dair bilgiler var. Bu bakımdan siz sağlıklı hissedebilirsiniz, virüsü ama almış ve yayıyor olabilirsiniz. Bu yüzden hani sürekli evde kalın, izole olun diyoruz. Toplumda da çok çabuk yayıldığı için, yani siz sağlıklı hissettiğiniz halde hastalığı geçirmiş ya da hastalığı yeni almış, henüz belirtilerini göstermemiş olabilirsiniz. Bir başka soru, korona virüsü için evde kalmak ve hijyen kurallarına uymak neden önemli? Koronavirüs şu an için hiçbir kimsenin bağışıklığı olduğu bir virüs değil. Çünkü yeni bir virüs. Hiçbirimiz bunu geçirmedik. Bu bakımdan önemli. Çok kişiye bulaşabiliyor, hızla yayılıyor ve özellikle yüksek risk grubunda ağır bir seyir yapabiliyor ve öldürebiliyor. Bunlar kimler bu yüksek riskliler dediğim? 65 yaşın üzerindekiler, yüksek tansiyonu olanlar, yani burada parantez açacağım. Tansiyon Derneği yüksek tansiyonlu ama iyi tedavi edilmemiş olanlar diye bunu düzeltti.
Şeker hastalığı olanlar, kronik akciğer hastalığı olanlar, kanser hastası olanlar veya kanser tedavisi halihazırda almakta olanlar, yani kemoterapide olanlar ve de bağışıklık sistemi hastalığı olanlar. Bunlar tabii daha az dirençli ve hastalığı daha çabuk kapabilirler. Özellikle bunların hiç evden çıkmasını istemiyoruz. Alışverişlerine dahil, yani çok elzem şeyleri bile yakınlarının yapmasını, gençlerden, çocuklardan uzak durmaları gerektiğini öneriyoruz. Bir başka soru, korona hastalığı olduğumuzdan şüphe ediyorsak hocam ne yapalım? Şimdi hafif şikayetlilerde diyoruz ki eve izole olun 10 gün kadar. Şikayetler bittikten 48 saat sonraya kadar hafif şikayetlileri. Yani evde izolasyon ne demek? Yani toplu, yalnız yaşıyorsanız sıkıntı yok ama birkaç kişi yaşıyorsanız evde odanız ayrı olacak, tuvaletiniz, banyonuz ayrı olacak. Tuvalet banyoyu ayıramıyorsanız her tuvalet banyoyu kullandıktan sonra deterjanla silinmesi önemli. Yani virüsü öldürme açısından. Evdeki insanlara 2 metreden daha yakın yaklaşmayacaksınız. Tabii ki sarılma, öpüşme, tokalaşma öyle bir şey yok. Yemeğinizi odanızda almanız, bulaşığınızın ayrılması, tabii ki havlular dahil onlar ayrılıyor. Odanızı sık sık havalandırmanız ve ev içi dolaşıyorsanız maske ve eldivenle dolaşın. Bir başka soru, hocam doktoru ne zaman arayacağız veya doktora ne zaman gideceğiz? Bir kere doktora direkt gitmiyoruz. Bulaşıcı bir devredeyiz, bulaşıcı bir hastalık. Doktorumuza telefon ediyoruz. Ateşimiz yüksekse, nefes darlığımız varsa doktorumuzla bir konuşuyoruz. Doktorumuz eğer hastaneye gitmemizi öneriyorsa hastaneye gidiyoruz. Çünkü dedik ağır seyirliler zatürre yapabiliyor ama bunu doktorla konuşarak karar verebilirsiniz. Doktorunuza ulaşamıyorsanız direkt ateşiniz, nefes darlığınız varsa o şartlarda hastaneyi arayıp hastaneye direkt gidebilirsiniz, acil servislere. Onlarla ilgili korona bölümleri var zaten, sizi yönlendirirler. Bir başka soru, hasta biriyle yakın temasım olduysa ne yapmalıyım? Orada da 10 gün kişisel karantina, yani izolasyon öneriliyor. Yakın temasınız olduysa bu kişiyle diğer insanlardan ayrılmanız, çünkü hastalığı kapmış olabilirsiniz, yayıyor olabilirsiniz. Bir başka soru, kapı kolu, cep telefonu ya da günlük eşyalardan bize hastalık geçer mi? Geçer. Hastalıklı biri virüsleri hapşırıp öksürüp ortama verirse ve siz de bu eşyalara dokunup elinize, ağzınıza, gözünüze gelirseniz hastalığı alabilirsiniz.
Bir başka soru, yiyeceklerle aktarım mümkün mü? Yiyeceklerle aktarım konusunda kesin bilgimiz yok. Emin olmak istiyorsanız ama yiyecekleri çok iyi yıkayınız ve iyi pişiriniz. Çiğ yiyecekler, yani et gibi, bunları çok çok iyi pişirmek önemli. Mutfakta çalıştığınız yüzeyleri, mutfaktaki malzemeleri hepsini güzelce yıkayın kullandığınız zamanlar. Sabunla, en iyi öldürücü sabun bu virüsü. Sabun veya deterjan. Yiyecekleri en az 70 derece kadar pişiriniz. Virüs ısıya dayanıklı değil. Soğuğa dayanıklı, yani donma yiyeceklerle aktarılabiliyor. Yani bu konuda tartışmalar oldu. Mesela deep freeze meyveler, Çin'den gelen, acaba bulaştırır mı? Soğuğa dayanıklı, orada bir tehlike var. Ama ısıtarak yediğiniz veya güzel yıkayarak yediğiniz yiyeceklerde virüsü yaşama şansı çok zayıf. Bir başka soru, hamileler risk altında mı? Bu konuda şu an için hamilelerin yüksek risk grubuna dair olduğuna dair hiçbir veri yok. Yalnız hamilelerde tabii ki bir akut enfeksiyon, bir solunum yolu enfeksiyonu hamileliğin gidişatı için çok iyi bir şey değil. O bakımdan dikkat edilmeli. Yani bu bağlamda başka bir soru hemen ekleyebilirim. Bebekler risk altında mı? Gibi veya anne sütüyle geçebilir mi? Yani bebeklerin çok ağır hastalandığına dair hiçbir bilgi yok. Anne sütü veya anne sütünden geçtiğine dair bulgu yok. Tabii anne üzerine aksırır, öksürürse bebek virüsü alabilir. Dediğim gibi ama ağır bir süreç bebeklerde gözlemlenmedi hastalıkla ilgili. Yani bebeği emzirirken gerekli hijyen kurallarına uymaları çok önemli. Sonuçta sağlam bir bağışıklık sistemi çok önemli. Bunu iyi beslenerek, yeterli uyuyarak da edinebiliriz. Lütfen evde kalınız. Hep beraber bunu aşacağız. Sizler evde kalarak, bizler sahada hizmet vererek. Evde kaldığınız dönemde lütfen kurallara harfiyen uyunuz. Temizlik, hijyen kuralları çok önemli. Bunları anlattık sizlere. Başka sorularınız olursa 24 saat Bundesamt für Gesundheit'in, yani Sağlık Bakanlığı'nın bir hotline numarası var. Onu size söyleyebilirim. Arayabilirsiniz. 058 463 0000. Burada tıbbi destek değil, herhangi bir konuda sorunuz olursa her zaman arayabilirsiniz. Onun dışında dediğim gibi bizler de buradayız. Teşekkürler. Sağlıklı kalın. Bu işi aşacağız. Görüşmek üzere. Çok sevgiler, saygılar.